Arkadaşlar iyi günler. Bir önceki videomuzda silüet, Atatürk silüetli ay yıldızımızın, hilalin nasıl başlanacağını söylemiştim. Bakın bu gördüğünüz eserde de bir önceki videoda gösterdiğim sadece şu kısımları yaptığım yerlerin dışından sarımını yaptım. Gördüğünüz gibi Atatürk silüeti tamamen ortaya çıktı. Şu kısımları yapmamızın amacı neydi? Hilali sarımını yaparken bakın şu kısımları da kapatmış olduk. Buna şu şekil altından vermeyip de aşağı doğru verirseniz ne olacak? Bu sefer meyili değiştirdiği için kötü bir görünüm olacak. Bakın şurayı da mesela yukarı doğru vermiştim en başta. Şu kısmı, şu kısımlar için konuşuyorum. Diğer taraftan bakın hilali sardığımızda da hemen hemen ona yakın bir meyili aldığından güzel bir görünüm oluşturdu. Atatürk silüetli Türk bayrağımız veya ay yıldızımız gördüğünüz gibi eserimiz tamamlandı. Güzel bir eser oldu arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.